Dilek Albayrak'ın çığlığına Demet Akalın isyan etti. 17 yaşındaki Dilek ve kocası Bahattin'in Didem Arslan Yılmaz'ın stüdyosunda anlattıkları herkesi şoke etti. Gaziantep'te doğduğu köyde yıllarca tüm köylüye satıldığını söyleyen Dilek'in anlattıkları sonrası Demet Akalın isyan etti. Didem Arslan Yılmaz'la vazgeçmede Dilek'in yardım çığlığı Türkiye'yi derinden sarstı. 12 yaşından beri annem beni satıyor diyen Dilek, Türkiye'yi ekran başına kilitledi. Ekmek karşılığında satıldım diyen Dilek başına gelenleri anlattı. Tüm stüdyo gözyaşlarına boğuldu. Dilek'in açıklamaları sonrası Demet Akalın sinirlerine hakim olamadı. Demet Akalın yaptığı açıklamada köyün kurucusundan koruyucusuna hepiniziz Allah belasını versin. Sapık şerefsizler. O köyde Dilek'e dokunan babası ve abisi olmak üzere kim varsa hepsi gözaltına alınmalı dedi.